Merhaba, bugün sizinle beraber L sesini öğreniyoruz. Benim adım Leyla. Seninki nedir çok merak ediyorum. Bugün seninle birlikte L sesini çalışacağız. Benimle beraber yapar mısın sen de? L. L lahmacun için. L lale için. L lokum için. Ve L leylek için. L sesiyle başlayan başka neler var bunu biliyor musun? Limon. Limon. Sen de benimle beraber söyle lütfen. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Evet, harikasın. Lahana. Lahana. Kırmızıyla boyadığım harflerin neler olduğunu tahmin edebiliyor musun? Arabalarda bundan bolca görmüşsündür. Acaba bu ne? Lastik. Bu hayvanı tanıyanınız var mı? Lama. Kırmızıyla boyadığım harfleri tahmin edebiliyorsun değil mi? Ve şimdi sırada... Evet, doğru söyledin. Lamba. Lamba. Ve ellerimizi yıkadığımız yer. Evet, lavabo. Ve şimdi seninle birlikte L sesini yazıyoruz. Küçük parmağını hazırla bakalım. Hadi parmaklar uzansın ekrana. Evet. Bir kez daha. Bir, hop. Bir, hop. Bir, hop. Ucunu kıvırmayı unutma lütfen harfinin. Devam ediyoruz. Öğrendiğimiz sesi hatırlıyorsun değil mi? Daha önce E sesini öğrenmiştik. Ve bugün de L sesini öğreniyoruz. O zaman bakalım birleştirdiğimizde ne olacak? Önce bunu söyleyelim. L ve şimdi yanına E geldi. O zaman lütfen benimle beraber söyler misin? Önce bunu uzatarak söylüyorsun. L, L, L. Hadi devam edelim o zaman. Hangisi geldi? L. Harikasın bugün. Önce bunu söyleyelim. E. Şimdi bunu söyleyelim. L. Hadi birleştirelim o zaman. El. Hadi birleştirelim. El. Harikasın. Evet, görseli de geldi. Yeni bir tane daha. Hadi benimle beraber söyle. E. Beraber heceleyelim. Bak önce renklerine göre okuman gerekiyor. Önce siyahı okuyorsun. E. Sonra kırmızının tamamını okuyorsun. L, L. O zaman beraber söyleyelim. E, L. E, L. Ele. O zaman bakalım ele neymiş? Aha, sen anneni ya da babanı hiç un elerken gördün mü? Elemek, ele. Bakalım diğeri neymiş? Oo, artık bunu söyleyebilirim. El, el, el. Göster bakalım ellerini sen de. El. E, el, E, L. El, ele. El, ele. Unutma, her renk bir hece. El ele. Çocuklar el ele halay çekiyorlar. El. Artık benimle beraber söyleyebilirsin. El. L. El. L. El. L. Elle. Oo, elli elli köpek elli. Harika bir kedi. Oo, el, L, el, L, kedi elli. Un. E, L, E, L, un ele. Elle, elle, elle. Elle, balık. Elle, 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 balık elle. Elle, elle, balık elle. O harika. Bakalım bu neymiş? El ele, el ele. Kaan, Bahar, el ele. Baba, anne, el ele. Bugün sizinle L sesini çalıştık çocuklar. Görüşmek üzere.